Bars oğlum hadi gel bak dışarıya çıkalım. Yeni bir video hoş geldiniz dostlarım. Bugün size Bars yeni bir hareket öğrendi, onu göstereceğim. Bars! Bars hayır bak yine tetikleniyorum. Yine bir şey oldum. Yine bir şey ya bir şey oldu senin yok ortada yok. Katelina, Katelina Bars nerede? Katelina nerede bunlar ya? Katelina Bars ne? Ne oluyor lan? Katelina ne oluyor şu anda? Bir şey diyeceğim. Buraya niye böyle bir yer inşa ettiniz?
Yani biraz Bobby ile anlaşamadık bazı konularda. Zogi'nin büyüyünce daha büyük bir efsane avcısı olacağını söylüyor. Ben de dedim ki hayır, kesinlikle Bars daha büyük olacak. O da kanıtlamaya çalışıyor işte şu an.
Bars hareketler yapma oğlum. Bars garip garip hareketler yapma. Böyle bir şey gerek var mıydı bilmiyorum abi. Gerek var mı böyle bir şey? Yani Zogi ile bizim oğlana parkur yarışması mı yaptıracağız?
Bence gerek var Boralo. Benim oğlum daha büyük bir efsane avcısı olacak.
Ha öyle diyorsun yani. Senin oğlun daha büyük bir efsane avcısı olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım kimin daha oğlu büyük efsane avcısı olacak? Videoya beğeni bırakın dostlarım. Borolo'yu yani Bars'ı destekliyorsanız videoya beğeni bırakın. Zogi'yi destekliyorsanız da videoya beğeni bırakın. Her türlü videoya beğeni bırakın yani. Onları bırakalım, like atalım. Bunlar önemli. Abone değilseniz abone olalım. Ben oğluma sonuna kadar güveniyorum Katerina. Oğlum bak daha önce seninle parkur çalıştık. Biliyorsun evladım. Bars'cığım. Bak bu parkur biraz zormuş. Bir deneyeyim bakayım ne kadar zor. Yaparsın Bars ya. Sen bunu yaparsın bak. Baban yapamadı ama sen yaparsın. Hareketlere bak bak. Tam şovmen dostlarım.
<laughs>
Minik bir şovmen ya. Bu hareketleri nereden öğreniyor bilmiyorum ama böyle hareketler yapıyor, danslar yapıyor falan filan. Bu hareketleri gerçekten nasıl öğrendi bilmiyorum. Hadi o zaman. Göreceksin bakalım bu kimin oğlu daha büyük efsane avcısı olacakmış. Göreceksin. Başlayalım. Bak şimdi gençler, çocuklar bak beni dinleyin tamam mı? Zogi senin daha dostlarım Zogi daha büyük normalde. O yüzden Zogi'nin beni anlayacağını farkındayım. Zogi beni anlıyorsan kafa salla. Bak sallıyor kafayı, gördünüz mü? Var sen de beni anlıyorsan kafa salla. Benim oğlan pek kafa sallamıyor dostlarım. Umurumda değil yani. Benim oğlan birazcık garip.
Olsun, anlıyor, anlıyor babası.
Anlıyor. İnşallah anlar yani oğlum bak. Sen de bak anla beni yavrum lütfen. Ters hareket yapma. Yani trambolin var burada dostlarım. Güvenlik önlemi alınmış. Yukarıya çıkıyorlar buradan parkurdan. Yukarıda da direktman bir tane ok atma yeri mi var? Tamam. Yukarıda ok atma yeri olacak. Hadi başlayın. üç, iki, bir. Başla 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 başla. Start start start. Aa vallahi başladılar. Dostlarım Zogi direktman düştü. Zogi direktman düştü. Bak Bars'a bak. Benim Bars'ıma bakın dostlarım. Nasıl atlıyor lan Bars? Heh, trambolinden geri çıkabiliyorlar. Trambolinden geri çıkabiliyorlar. Hadi Bars. Hadi oğlum. Hadi bak oradan merdivenlerden çıkacaksın Bars. Hadi. Bars. Bars. Bars dur nereye gittin Bars? Gitti gitti oğlum geri döndün. Ah be Bars ya. Bars ne yaptın? Zogi gitti Bars. Bars Zogi vallahi gitti Bars. Aa Zogi de düştü. Bizim Bars'ı görebilen varsa yorumlara yazsın. Ben Bars'ı göremiyorum. Bars nereye kayboldun? Ha, orada tamam.
Anneciğim hadi, hadi.
Hadi anneciğim bak, babacığım pardon anneciğim ne alaka? Hadi bak Bars yavrum bak, bak Zogi, Zogi abin gidiyor bak. O dostlarım Bars bizim daha parkur çalışması lazım. Zogi'ye bakın, Zogi bitirdi neredeyse ya. Hadi Bars, hadi yaparsın. Bak Zogi trambolinden sıçrayıp yapıyor. Bars sen trambolinden. Evet sen trambolinden sıçra oğlum. Evet bak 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 Zogi bak Zogi abini görüyor musun? Bak trambolinden sıçrıyor. Dost, dostlarım Zogi de yapamıyor şu anda, bayağı zor bu parkur herhalde. Keşke bizim yaşa göre yapsaydınız Babi.
Yaparlar Boralo, merak etme.
Ha, aynen yaparlar yaparlar yaparlar. Hadi Bars ben seni tutuyorum oğlum haydi. Bars Bars ah Bars hadi Bars. Trambolinden zıpla evladım trambolinden evet. Dene oğlum biraz daha dene. Yükseleceksin biraz daha yüksel. Ah olmuyor olmuyor tamam tekrardan dene. Hadi Bars Bars oğlum hadi. Dostlarım Zogi sandığımdan daha kötüymüş. Ben Zogi'yi daha iyi düşünüyordum ama atlayamıyor şu anda Zogi. Bars da atlayamıyor.
Ya çocuk onlar sonuç olarak ama bir tık fazla mı abartmışız ya?
Bir ben de deneyeyim bakayım bir dakika. Ben de çıkayım yukarıya bir. Şöyle geldim.
Buradan böyle geliyorsun, tamam mı? Buradan böyle geldin. Oğlum ya bunun neyini atlayamıyorsunuz? Aa, Zogi bana vurdu. Lan Zogi, ulan Zogi. Haydi Bars, haydi. Hadi Bars oğlum yaparsın. Oğlum bunun neyini atlayamıyor? Allah ben de atlayamadım. Dur, burada bir sıkıntı var herhalde dostlarım. Parkuru yanlış yapmış. Yo atladım işte bak böyle. Böyle. Hadi Bars. Oğlum yaparsın hadi ya. Bak buradan da böyle atlayacaksın evladım. Bak böyle böyle. Böyle. Oh ben de düştüm. Katela bunlar niye sıçramıyorlar ya?
Şımış bile Zogi. Anneciğim hadi.
Bak Zogi sen aferin Bars. Hadi oğlum ben seni tutuyorum oğlum hadi. Hadi oğlum bak ah Bars ya. O dostlarım benim oğlanın parkur yetenekleri çok iyi değil ya. Bars yine mi düştün evladım? Dur ben çıkayım, ben ortada kalayım da sizin yerinizi bozmayayım. Hadi Bars oğlum hadi yapıştır. Yapabilirsin aferin. Bak sakin ol, acele etme oğlum. Acele evet evet hadi oğlum acele etme. Acele edecek hiçbir şey yok. Evet süpersin. Bak merdiven, arkanda merdiven var Bars. Arkanda merdiven. Evet oğlum nereye bakıyor bu Bars? Bars nereye bakıyorsun? Bars nereye bakıyorsun? Bizim çocuk daha dostlarım çok algılayamıyor. Hadi Bars. Hadi Bars oğlum yaparsın. Evet. Havada süzüldü yavrum benim be. Buralar çok basit Bars. Sakin sakin. Bir daha düşmek yok tamam mı oğlum? Tam düştü. Çok iyisin Bars. Süpersin, sakin ol. Bayağı aşağıda. Acele etme oğlum evladım. Acele etme oğlum evladım ya. Acele etme evladım oğlum ya. Ah Bars'ım ya. Arkadaşlar dostlarım ben burada şu an izleme modu, izleme moduna geçtim direktman. Rahatça izleyebileyim diye. Bars evladım. Heh tamam bak oğlum. Üç düştü aşağı. Hadi okları ilk atarsan kazanıyorsun. Hadi oğlum. Bak tuzak kapısına. Çok basit. Oğlum tuzak kapısına. Hadi. Hadi oğlum. Hadi Bars oğlum tekrar çıktı dostlarım Bars hadi. Evet tamam Bars bitirdin artık, tamam soldan gideceksin oğlum, soldan soldan soldan. Hadi oğlum dostlarım benim oğlum daha büyük efsane avcısı olacak. Al oradan oğlum sandığı aç oğlum aferin. Tamam şimdi ok atma mevzusu var. Bakalım ne kadar ok atabilecekler. Şu an okları gözükmüyor orada ama. Hadi oğlum hadi oğlum atarsın. Ya, oraya bak ha. Oğlum tam ortaya nişan al. Güzel sarıdan vurdun evladım aferin. Bir tane daha. Hadi oğlum yine sarıdan vurdun aferin oğlum benim. Şu anda Bars ikide iki yaptı. dört tane okları varmış dostlarım öğrendim onu da. üçte üç yaptı sarıya vurdu. Diğeri nerede? Hepsi sarıya abi. Katerina bizim oğlan hepsini sarıya vurdu.
Aferin anneciğim.
Zogi dostlarım gelsin de bakalım o ne atacak. Bizim oğlan şu an parkuru geçti. Okulda da hepsini sarı attı. Vallahi Bobby bizim oğlanın yanına yaklaşamayacaksın ha. Aa dostlarım Zogi de sonunda beş yüz saat sonra gelebildi. Zogi normalde daha büyük bir çocuk olmasına rağmen yapamadı yani. Şimdi okları atsın bakalım nasıl atacak. Şu anda bizim oğlan bak dans yapmaya başladı. Kral ya bak da hareketlere bak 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 bak. Bu dansları nereden öğreniyor? Televizyondan öğreniyor değil mi Katerina bizim bu dansları evde oğlan? Nereden öğreniyor?
Evet evet.
Bak Zogi'nin de çok siniri bozuldu dostlarım. Nasıl bakıyor bak. Şu anda Zogi gerçekten hayatı sorguluyor. <laughs> Çok iyi. Hadi hadi. Aa! Zogi! Zogi çok kötü atıyor. Oha! Lan Bobby oğlum çocuğa iki tane ok çalıştırsaydın ya. Zogi, aa Zogi ağlamaya başladı. Zogi ağlama oğlum, ağlanacak bir şey yok lan. Oğlum sen dans etme. Arkadaşını niye şey yapıyorsun öyle? Demoralize ediyorsun. Oğlum dans etmesene bak. Bir de gülüyor dostlarım, seslere bak. Zogi ağlama oğlum, ağlama oğlum, yapma ya. Ah be Zogi. Ya Zogi'cim ağlama artık, yalvarırım ya. Kuzum benim, kıyamam sana bak. Zogi ağlamazsan sana sana harika bir araba alacağım. Aha durdu ağlama. Aha bıraktı. Aferin oğlum benim, ağlama. Oğlum sen de artık dans etmeyi bırak ya. Katerina niye bizim bu oğlan biraz böyle zorba oldu? Biraz zorba sanki, ne diyorsun?
Zorba değil öyle deme. Sadece mutlu nasıl dışarı çıkaracağını bilmiyor. Şu an bunu yapıyor. Gayet de güzel dans ediyor.
Ya bu dansları nasıl öğrenmiş? Ben bu dansları kendim yapamam ya. Bunlar nasıl yapıyor oğlum sen onları? Nereden öğrendin? Televizyonu falan açıyorsun sen Katerina herhalde bizim çocuğa. Televizyon mu izliyor?
Beraber dans ediyoruz biz.
Allah Allah ya.
Ben bunu saymıyorum. Bars oğlumun dikkatini dağıttı. Garip garip danslar yaptı.
Ya Bobby ne alakası var abicim, ne alakası var? Bizim oğlan biraz hiperaktif yani. Onu dans etme diyemezsin ki. Dinlemez çocuk bu. Dans etme. Bak dans etme dinlemiyor, gördün mü? Bak floss yapıyor dostlarım. Bu hareketleri nereden biliyor bilmiyorum ama ilk yarışmamızda, parkur yarışmasında bizim oğlan yendi. Aferin oğlum sana, aferin. Sen daha iyi bir efsane avcısı olacaksın büyüyünce, tamam mı? Sen daha iyi bir efsane avcısı olacaksın. Tamamsa zıpla bakayım. Bak beni de anlıyor dostlarım ya. Sen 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 Zogi'cim sen biraz daha gelişmen gerekiyor. Tamam. İlk etapta hem ok yarışı vardı hem parkur vardı. İkisine de bizim oğlan kazandı. Tik attık buraya. Sıradaki yarışmayı bilmiyorum, ona geçelim. Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi böyle garip bir pist gibi bir şeye geldik. Katerina, bu kimin fikriydi?
Bobby'nin.
Benim fikrimdi.
Bobby, ama sen hep fikirleri hep sen vermişsin. Ben onu anladım yani şu an dostlarım. Parkur fikrini Bobby vermiş. Bizim oğlan parkuru yendi. Belki de Bobby şu anda oğlunun daha iyi olduğu yerlerde yarıştırıyor.
Benim oğlum doğduğundan beri go-kart sürer. Araba sürme konusunda oğlum çok daha iyi.
Katerina, bizim oğlan hiç go-kart'a bin, binmedi değil mi?
Hayır.
Bunun oğlu hep küçüklükten beri go-kart'a biniyormuş. Neyse dostlarım, ben yine oğluma güveniyorum. Oğlum bak sana yine güveniyorum, tamam mı çocuğum? Bak benim gözümü kara çıkarma. Bir fren var bir gaz var bak. Debriyaj bile yok bunlarda oğlum. Bir fren var bir gaz var. Bir fren var bir gaz var. Başka bir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Basacaksın gideceğim. Parkurda dostlarım bayağı bir uzun yani. Pistimiz de çok uzun. Hatta bu pistte şöyle bakın direktman izleme moduna geçtim göstereyim. Burada böyle hızlanma yerleri falan da var yani. Bunları da iyi kullanmak lazım. Fazla hızlanırsak aşağıda düşürebilir. Çünkü burası birazcık dostlarım yüksek bir pist. O yüzden de bunları dikkatli kullanmaları gerekiyor. Ama bizim oğlan bir sıfır önde. Mesela bak bunlar geri geri. Bunlara girmemesi lazım bizim oğlanın. Ama tabii ki de onunla konuşmayacağım. Onu etkilemek, onu etkilememek için. Buradan böyle geliyor ve burada da yarış bitiyor. O zaman bence bizimkiler pistlere geçsinler abi. Şey arabalara binsinler. Binin arabalara. Binin, binin gençler. Hadi oğlum bak sana güveniyorum, tamam mı? Bak hayatında hiç go-kart sürmemiş olabilirsin. Normal bir şey. Daha kaç yaşındasın? Ama bak Zogi sürmüş, tamam mı? Ve senin D N A'ların bir kere kuvvetli. Sen benim oğlumsun. Katerina, oğlanla bir şey söylemek istiyor musun şu anda? Taktik falan.
Anneciğim taktik yok ama sen dikkatli ol, tamam mı? Virajları falan dönerken de yavaş yavaş, çok abartma.
Evet, çok abartmadan oğlum, tamam mı? Bobby sen oğluna bir şey demek istiyor musun?
Yapman gerekeni biliyorsun oğlum, pilavın üstüne tavuk gibi sür.
Tamam peki, ben de buraya geçtim. Hadi bakalım. Ah oğlum ah ya. Dostlarım bizim oğlan kazanamadı ama yani Zogi çok şeymiş, ben ne yapayım? Katerina bizim oğlan üzül. Zogi ne yapıyor ya? Zogi'nin kafaya bak ya. Zogi'nin kafaya bak.
Aferin oğlum. Sen gerçek bir yarışçısın. Bars'ı ezdin geçtin.
Oğlum ezdin geçtin, ayıp oluyor. Bize bakarak ne söylüyorsun? Onlara bakarak söylesene. Bize niye bakarak söylüyorsun? Hayret bir şey ya. Oğlum üzülme oğlum.
Anne.
Bir şey yok yani, sen hayatında ilk defa go-kart kullandın benim bir tanem ya. Ne olacak ya? Sıkıntı yok. Bak Zogi'ye bak dostlarım, parti yapıyor. Kafayı nasıl sallıyor. Ama sen yaptın bir dahaki önceki etapta. Bak dostlarım bunlar hep hayat. Bak bunlar hep hayat hikayesi Katerina. Bunlar hep tecrübe. Önceki yarışmada Zogi kaybetti. Bizim oğlan dans ediyordu. Bak şimdi Zogi dans ediyor işte. Olay bu. Üzülme tamam oğlum. Neyse dostlarım şu an durum bir bir oldu. Parkur ve ok etabında bizim oğlan, yarış etabında Zogi kazandı. Sıradaki etaba geçelim o zaman. Katerina bence bu tık Artık bu abartı oldu yani. Bence burada durmamız gerekiyor. Hadi araba yarışını anladım. Hadi parkur anladım. Oku da anladım da uçak yarışı ne Katerina? Uçak yarışı mı yapacaklar?
Ama bak çocuklar zaten kolay komutları gayet iyi biliyorlar. Ayrıca bütün güvenlik önlemleri alındı. Hiç merak etme.
Yani öyle diyorsun da Katerina bana korkutucu geliyor. Şu yukarıya bakın dostlarım. Her yerde halkalar, daireler var. Zoka abi de bu işin içinde.
E ne sandın bu arada? Benim, ben askerdeyken yani ben küçükken, gençken askere gittiğimde ben havacıydım bu arada, havada çok uçak sürdüm yani. Bu uçaklardan da iyi anlarım.
Tüm güvenlik önlemleri alındı mı be?
Merak etme Boralo, bu uçaklar güvenli. Asla bir şey olmaz ama eğer yenilmekten korkuyorsanız problem yok.
Ya tamam hadi tamam hadi artistlik yapma tamam. Hadi oğlum bak. Bak şu anda durum bir bir oğlum bak. Parkuru sen yendin. Zogi de yarışı yendi, araba yarışını. Bari uçak yarışını yen oğlum. Zogi daha önce uçak sürdüğümü bilmiyorum dostlarım, bilmek de istemiyorum ama. Bakın direktman buradan başlıyorlar. Size bir göstereyim. Buradan yarış başlıyor. Dairelere giriyorlar. Buradan böyle dolanıp böyle gelip böyle gelip buradan bitiyormuş. Bu şekilde olacak. Oğlum oğulları da bunu ezberledi bu arada. Bizim oğlanlar da bunu biliyorlar. O zaman Katerina ben kenara geçeyim. Ee, hazırsak üç. Ee, ya da ben saymayayım ya. Ben, ben geriliyorum Katerina. Ben saymayayım. Ben şu an bayağı bir gerginim dostlarım. Gerçekten gerginim ama oğlum bunu alırsa onunla gurur duyacağım.
Sakin ol.
Nasıl sakin olayım Katerina? Şu yukarıya baksana, ben bile korktum. Ki ben yükseklik korkusu olan bir insanım. Neyse hadi bakalım.
üç, iki, bir, başla.
Sence kim kazanır Katerina?
Bence bizimki çok iyi gidiyor. Baksana nasıl uçuyor.
İnşallah. Hadi oğlum hadi. Yapabilirsin, sana güveniyoruz. Boşa çıkartma güvenimizi. Hadi oğlum hadi yapabilirsin.
Önde önde, sıkıntı yok, önde.
Değil Katerina, Zogi geçiyor.
Ulan son dakika geçti Katerina, görüyor musun?
Olsun, çok güzel uçtu.
Oğlum. Ah ya. Oğlum tamam dur. Oğlum tamam oğlum koşma oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Dur oğlum yapma. Hayır oğlum dur. Oğlum dur dostlarım, bizim oğlan kaybedince biraz sinirlendi. Oğlum durur musun oğlum bak. Bak bu Zogi ara bak, hareketlere bak, yapma oğlum ya. Aa, ayıp Zogi öyle hareketler. Bir şey söyle. Bak bizim çocuk ağlıyor. Bu sefer de bizim çocuğun morali bozuldu. Bak araba yarışında ağlamadı tamam. Yenildi ağlamadı ama bunda ağlıyor dostlarım. Çünkü çocuğun psikolojisi bozuldu artık. Zogi, Zogi dur geri çekil. Zogi sen git. Zogi sen git. Oğlum dur sakin ol. Vallahi bir şey olmayacak. Vallahi bir şey olmayacak. Tamam ben senin kazanacağın challenge'lara varacağım. Tamam. iki bir durum dostlarım şu an. Benim oğlanın psikolojisi bozuldu. Zogi sen de git oğlum. Git oğlum Zogi sen de git. Git sen de kışkırtıyorsun. Git ya. Katerina niye yardım etmiyorsun bana?
E senin böyle durumlarda tedbirli olman lazım.
Tamam oğlum bak biraz geri git oğlum. Tamam sen sakin ol. Sen sakin ol. iki bir geride olabilirsin ama bir dahaki etabı sen kazanacaksın, merak etme. Bir dahaki etap ne onu da bilmiyorum ama ben oğluma güveniyorum dostlarım. Oğluma güveniyorum ben. Katerina göstereyim mi artık e, takipçilere?
Göster göster ve bak ben çok gerildim bu etap.
E ben sana diyorum yani ama dostlarım bu zombiler zararsız, merak etmeyin. Şu anda bakın burada görmüş olduğunuz bu bölgede yaklaşık elli tane zombi var. Zogi'ye ve bizim oğlumuz Bars'a elmas zırh giydirdik, demir kılıç verdik, kalkan verdik ve ok yay verdik dostlarım. Ve buradaki bu zombilerin en çok öldüren kazanacak. Bunlar merak etmeyin, zararsız zombi yani canınızı çok götürmüyor. Bakın burada da dostlarım sayacımız var. Bir makine inşa etti Bobby. Zogi daha çok, Zogi mi daha çok öldürecek, Bars mı daha çok öldürecek, buna bakacağız. Ve o etabı daha fazla öldüren kişi kazanacak zombiyi. Daha fazla kim öldürdüyse o kazanacak. Bu makinede Zogi'nin kaç tane zombi öldürdüğünü, Bars'ın kaç tane zombi öldürdüğünü hesaplayacak.
Çoktan kaybettiniz bile. Zogi zombileri yerle bir edecek. Zaten geridesiniz. Ha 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 ha.
Abi boş boş konuşmayı bırak da. Şu an zaten gerginim ben bayağı bir. Dur Katerina şuradan geçeceğim bir. Ben dostlarım aşağıdan direkt ben makineyi açmaya gidiyorum. Katerina bol şans dile, tamam mı bizim oğlana?
Evet bak çok dikkatli olsun.
Tamam tamam sıkıntı yok. Açıyorum şu anda dostlarım şalteri. Çektim açtım. Açtım. Hadi oğlum. Hadi oğlum yapabilirsin. Hayır bir dakika dur, ben torp ben şu an torpil yapmış olurum, torpil yapmış olurum. Tamam bizim oğlan öldürmeye başladı. Bizim oğlan öldürmeye başladı. Bizim oğlan öldürmeye başladı. Bizim oğlan öldürüyor şu anda. Şu an bizim oğlan öldürüyor. Ben ortada duracağım. Ben ortada duracağım. Hadi oğlum hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi.
Hadi Zogi, hadi.
Bobby bağırma sus sen. Bobby bağırma. Zogi dostlarım şu anda taktik yapıyor. Okla saldırıyor. Önce bizim oğlan direkt kılıçla saldırıyor. Bizim oğlan kılıççı ya, yemin ediyorum. Ama Zogi direkt arkadan yayla öldürmeyi tercih ediyor. Bence bayağı bir vakit kaybedecek bu yüzden. Bizim oğlan sıkıştı. Zogi yardım et lan arkadaşına, yardım et. Bizim oğlan hepsini öldürecek dostlarım. Bakın bizim oğlan onların hepsini orada öldürüyor. Bizim oğlan bayağı bir öldürecek. Ben eminim yani. Bizim oğlan şu an bakın bütün zombiler bizim oğlana gidiyor. Ben de ortada duruyorum. Yani Zogi nerede? Aa Zogi de bak kılıca geçmiş. Bence şu an bizim oğlan önde.
Daha fazla vur Zogi.
Bobby Bars'ın. Hadi hadi. Hadi Bars oğlum. Hadi yapabilirsin. iki bir geridesin oğlum. Hadi yapacaksın. Sen gerçek efsane avcısın Bars. Sen gerçek efsane avcısın oğlum. Sen gerçek bir efsane avcısın. Sen en iyi efsane avcısın. Şu anda dostlarım bu arada şunu söyleyeyim. Bizim Bars önde bence. Bakın ve nasıl vuruyor görüyoruz mu? Bak tak tak tak. Bütün zombileri bizim Bars indirdi. Vallahi bütün zombileri bizim Bars indirdi. Adamım benim ya. Adamım benim ya. Tam bir adam ya. Bütün zombileri Bars indirdi. Bakın garanti veriyorum bizimki kazanacak. Katım ne düşünüyorsun?
Bence de bizimki kazanacak.
Hiç sayıyor mu?
Hayır.
Tamam zaten makine sayacak dostlarım. Makine sayacağı için de Katerina'nın saymasının pek önemi yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bitiyor şu an zombiler. Zogi'nin bu arada peşinde daha fazla zombi var. O birazcık sıkıntı yani. Bars'ın zombileri kendi peşine takması gerekiyor şu anda. Bars'ın şu anda kendi zombileri peşine takması lazım. Oğlum aynen öyle. Bak fazla fazla vur oğlum. Heh, öyle öyle. Savurmayla vur oğlum. Savurmayla. Onun öldürmesine izin verme. Onun öldürmesine izin verme. Onun öldürmesine izin verme. Hadi Bars. Hadi oğlum Bars. Hadi. Yapabilirsin. Hadi Bars. Hadi. Hadi. Hadi Bars. Hadi. Hadi onları sen öldür oğlum. Üçünü de sen öldür. Üçünü de sen öldür. Yes. Onu da Bars öldürdü. Tamam. Bitti. Bitti makineye makineye. Bitti makineye makineye makineye. Daha bitmedi bitmedi. Daha var daha var daha var daha bitmemiş bitmemiş. Galiba şu an bitti. Tamam. Bars kesin Bars kazandı. Siz de şimdi yorumlara fikirlerinizi yazın. Burada zombi var Bars. Bars burada zombi var. Ay zombi öldürüyor. Koş. Bars. Allah seni ne yapmasın Bars. Kendi mekanındaki zombileri nasıl görmedin çocuğum ya? Tamam. Şu anda durum ne bilmiyorum dostlarım. Gerçekten bilmiyorum ama bayağı bir çekişmeli gittiğini düşünüyorum. Sondaki o üç zombiyi öldürseydim evladım çok iyi olacaktı. Şimdi makineye gideceğim. Tamam şu anda makinedeyiz. En heyecanlı kısımdayız dostlarım. Tahminleriniz var mı Katene senin?
Yani galiba Zogi birazcık, çok azıcık daha fazla öldürdü.
Hayır ya, bence net Bars dostlarım. Siz de mutlaka yorumlara fikirlerinizi ve tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Bence bizim olan daha çok öldürdü. Senin bir şeyin var mı? Niye konuşmuyorsun oğlum? Neyse ama senin tahminini de merak etmiyorum. Bu dostlarım şimdiden şey yapmaya başladı. Bir dakika dur. Şalterleri çekiyorum, ben bakmayacağım. Çektim. Çektim. Katena ne diyor makine?
Daha fazla. Baksana şu farka.
Oha! Bars yani bizim oğlan otuz üç tane zombi öldürmüş. Zogi on yedi tane öldürmüş. Woohoo!
Hayır, kabul etmiyorum. Hileci Boralo, hile yaptın.
Lan, lan ne hilesi, ne hilesi? Sen yaptın mı makineyi? Ben mi yaptım sanki? Oğlum bana vurma.
İyi tamam, hadi bunu Bars kazansın.
Bobby seni var ya bak, seni bitiririm ha.
Hayır hayır dur dur tamam dur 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 tamam.
Zaten makineyi kim yaptı? Ben mi yaptım makineyi?
Sakin ol.
Bobby artist Bobby, ben, ben mi yaptım makineyi? Makineyi sen mi yaptın ya?
Hayır dur dur sakin olun durun.
Bu makine yanlış saymış olmalı.
Ya bırak dostlarım, bunu bırakın ya. Bu anca böyle işte fiştikçilik yapıyor. Makine kendi yaptı. Kendi makinesine laf atıyor. Ben mi saydım? Makine saydı. Bart otuz üç yazıyor. Zogi on yedi yazıyor. Ne yapalım yani? Tamam durum iki iki arkadaşlar. iki iki. Durum iki iki. Şu anda beraberlik var ve bir sonraki tura geçiyoruz. Şu anda final etabındayız. Bakın garip bir alandayız dostlarım şu anda görüyorsunuz ki. Bu alan ne? Nasıl bir alan burası merak ediyorsunuz. Söyleyeceğim. Bakın burada bizim oğlan, burada Zogi var. Final etaptayız şu anda. Zogi'nin ve bizim oğlanın önünde iki tane şişe var dostlarım. Bu şişeyi çevirip dik tutmaya çalışıyoruz.
Zenciye benziyor aynı diyor.
Çevirdim ben böyle şişenin dik düşmesi gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra atıyorum ilk Zogi yaptı, bu etap bitiyor. Bu etap bittikten sonra dostlarım direktman karşı tarafa geçiyor. Yani buraya geçiyorlar ve burada da halat çekme yarışı oynayacaklar.
Ben adam diyor ki karı benim karım da ben
Buradaki dostlarım birazcık böyle denge, denge etabı.
Hani direktman şişeyi kim dik tutacak? Onun kimin yapabildiğini göreceğiz. Bu tarafta da dostlarım güç etabı var ve bu etapta final etabı olacak. Atıyorum şöyle bir şey var. Onu da söyleyeyim size. Bobby sonra bak bana sakın artistlik yapma. Atıyorum Zogi şişeyi ilk çevirdi. Buradaki etabı Zogi kazandı. Burada halat çekme yarışında benim oğlan kazandı diyelim. Eşit bitiyor. üç üç bitecek. Eşit oluyor yani. Direkt üç üç oluyor. Hepsi bir puan. Bu da bir puan. Bu da bir puan. Anlaştık mı Catalina?
Ben, bana okey.
Tamam Bobby sana okey mi?
Anlaştık Boralo.
Tamam o da anlaştık diyor, okey. O zaman gençler hadi bak Bars. Oğlum bak ben seni tutuyorum. Bak sana daha önce şişe çevirme şeyi göstermiştim. Nasıl şişeyi çevireceğini göstermiştim, hatırla. Tamam mı oğlum?
Hadi oğlum en mükemmeli, en süper üper tüperi sensin yaparsın. Hadi aslanım koçum benim.
Tamam Bobby tamam tamam tamam. En iyi oğul senin tamam mı? En iyisi senin tamam. Hadi üç, iki, bir başlayın.
Hadi Bars bak yaparsın, biraz odaklan. Nefes al ver. Hadi oğlum hadi.
Bizim ufaklıklarda biraz beceriksiz çıktı.
Hadi Bars ya bak biraz daha öne at oğlum, öne at. Çok yakınına atıyorsun bak kafana çarpıyor. Hadi Bars biraz daha öne atman lazım evladım. Hadi öne doğru fırlat. Hop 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 hayır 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 öyle bir şey yok, öyle bir şey yok Bars, hayır. Sen centilmen bir sporcusun, hayır oğlum. Hayır olabilir. Tamam halat çekmeyi kazanırsın oğlum. Sakin ol. Zogi sen de yapma şöyle şeyler. Dur bakayım. Siz arkadaşsınız ya.
Olsun anneciğim, çok iyiydin sen yine de.
Bence de gayet iyiydin oğlum. Merak etme sen halat çekmeyi kazanırsın. Bu iş biter. Gelin benimle, herkes benimle gelsin. Şimdi halat çekme yapacaksınız tamam mı Bars ve Zogi? Zaten size daha önce anlatmıştım. Bak burada kırmızı çizgi var görüyor musunuz? Karşıya geç Zogi. Heh, aferin oğlum geçtin karşıya. Halat çekme yarışı halatı çeken kazanır. Rakibi kim kendi tarafına geçirirse o kazanacak. Anlaşıldı mı? Ha? Anlıyorsunuz beni. Biliyorum. Anlıyorsunuz. Bak bu final round tamam mı?
Oğlum bak sen çok güçlüsün. Ben bunu biliyorum. İçindeki özgüveni çıkar ortaya, tamam mı? Hadi.
Benim oğlum daha güçlü Catalina.
Hadi o zaman. Hazırsanız kaldırın halatı. Ve başlayın. Hadi bakalım. Hadi, hadi Bars, hadi bak bunu kazanmaktan başka bir şansın yok oğlum. Hadi bak berabere bitsin bari. Hadi Bars.
Evet işte bu oğlum benim be. Güçlü kaslı oğlum benim.
Aferin oğlum benim.
Oğlum benim iyi ki varsın, varsın benim be. Kazandın işte oğlum, aferin bak söylemiştim sana işte. Nereye gidiyorsun Bars? Kaybetti ya galiba şiştirmeciyi, küstü.
Eşit kaldılar ya.
Ne yapıyorsun Zogi?
Bir şey olmaz anneciğim.
Bir şey var mı?
Bu normal bir şey. Vurma babaya. Olmaz öyle.
Olmaz oğlum bak böyle yapamazsın. Yani berabere kaldın, kaybetmedin en azından. Aa ama bak çok ayıp Bars, çok ayıp. Neyse dostlarım Zogi ile...
Eve anneciğim. Hadi eve.
Evet evet hadi yürü yürü.
Eve.
Zogi ile berabere kaldılar dostlarım. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Demek ki ikisi de aynı derecede efsane avcısı olacaklar. İkisi de iyi efsane avcıları olacak. Bizim oğlan güçlü iyiydi. Zogi şey çevirmede iyiydi. Yani yapacak bir şey yok. Hadi oğlum yürü ya. Vallahi çocuk bakmak çok zor dostlarım. Neyse videoya beğeni bırakın. Kanalımıza abone olun. Sizce en iyi efsane avcısı kim olur büyüdüğü zaman yorumlara da yazmayı unutmayın. Şu anda sağda ve solda iki tane video